Arkadaşlar bugün yine sizlerle Hunger Games videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. İlk videomla sizlerle olmak benimle e, gurur duyuyor. Evet, hemen şu maç başlasın da ormana doğru gideceğim. Hiç. Hmm. Arkadaşlar daha deminki maçı kazandım. V I P'yi kestim. Kendime çok gurur duyuyorum. Bununla da ibaret hemen ikinci maça geçtim arkadaşlar. İkinci maç. Evet arkadaşlar şöyle hadi hadi kardeşlerim hadi bir dakika var. Bir dakika var. Evet, yanıma birazdan arkadaşlarım gelecek arkadaşlar. Kapının önündeyim. Yani güzel bir video olacağını farz ediyorum. Ee, hadi başlasın şu maç.
Gelmedi.
Arkadaşlar hadi.
Alperen seni çağırıyor abi.
Tamam bekle, gel, geleceğim ben ona. Videoyu
Bunu nereden aldınız bu tableti?
Videodayım da sonra konuşuruz, videodayım. Hadi hadi hadi. Başla artık, otuz saniye. Evet, ben şu tarafa doğru yöneleceğim. Bu arada hoş geldin Kadir'di değil mi? Hoş geldin videomuza. <clears throat> Bu videoya özel, özel bir like patlaması istiyorum arkadaşlar. Abone de olursanız beni çok sever, sevinirsiniz. Hadi lan başlayalım artık. Evet, beş, dört, üç, iki, bir, başla. Evet arkadaşlar koşuyoruz koşuyoruz. Sandık sandık arıyoruz, sandık. Arkadaşlar ee, şöyle şöyle. Hmm, gidiyoruz şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Abi sandık, şükür hele bir sandık. Oo, adamın dibiyiz. Ama ben delireceğim. Bunlar niye bana gelmiyor? Lag var. Aynen lag var. Şöyle şu sesi bir giyelim. Oha. Abi lagın dibi var serverda ya. Bug'lı sandık buldum herhalde. Abi bu ne? Hı, hı. Abi bir hacker var herhalde. Herkes öldürüyor. yedi dakika var deathmatch'e.
Aa, kale gibi bir yer var. Kesin burada sandık vardır.
Bak dün Mevlüt'te çalışarak aldım.
Vay, adamsın. Şimdi bana sandık lazım. Haydi bismillah.
Oo yakışıklım, ne haber?
İyi. Sakin ol biraz bence.
Arkadaşlar yuha.
Sakin ol şampiyon. Sakin ol. Seni kesin ve damat alacağım.
Evet.
Allah Allah
Belanızı versin.
Bir şey söyleyeyim mi?
belanızı vermesin.
Seni yüzüme ve damat alacağım ben.
Hayır.
Yakışıklı. Çıkalım mı?
Hayır.
Oğlum buldum benim gibi kızı, hayır değil ya.
Şöyle
Söz vereyim mi?
Hayır.
Niye hayır lan?
Tabii ki de var.
kılıcı şuraya alalım.
Var mı?
Tabii var.
Ben bunları çıkıyorum.
Ama diyeceğim sen
Daha bu yaşa geldiniz, sevgiliniz yok.
Dur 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 hayır hayır hepsini bir anda koyma kanka, hepsini bir anda değil.
Beni bir anda koyma sen niye
Birazdan delireceğim arkadaşlar.
Taşımazsın. Aynen bir bir sonrakinde.
Ne yapacağız? Salak, oraya koyalım da öyle alalım lan mal.
Evet, boş boşuna mallık yapmayın.
<laughs> Arkadaşlar her yerde beni buluyorlar.
Dört kişi değil yani. Ben burada bir kalayım.
Dört istiyor yok kanka.
Biz geçen gün kaldık zaten.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu binada kalsam bile yine aynı yere geliyor.
Nasıl yani?
Hiç parkura gerek yok arkadaşlar.
Ama dikkat Diğer asansöre geliyor.
Oha.
Allah belanı versin.
Biz geçen gün kaldık. Arkadaş şurada durdu da kapı kapanmadı.
Ben
Bir de aşağıya gittik.
Çekil!
Kaldık öylece.
Oğlum çek!
Bıraksana.
Durumumuz güzel bir şekilde arkadaşlar.
Çekil artık bak. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunları tilt ederim. Sürekli yer videoları.
Şöyle yemek yiyelim.
Gençler biz şimdi hepimiz merdivenden bunları evin içine taşıyacağız. Hadi.
Tamam hadi görüşürüz. Siz asansörde kalın bir de.
Yine mahvettim.
Allah'a ısmarladık. Hadi
beş dakikamız var arkadaşlar deathmatch'e. Hadi oğlum, bir sandık, bir sandık, sadece bir sandık. Oradan da üstümüze bir tane demir bilek çıkarsa çok sevinirim. F N S çıktı, güzel. F N S çıktı, şunu da alalım. Şunu alalım. F N S çıktı, güzel. Şimdi F N S'i koy şuraya. Şunları da şöyle koy. Artık bu çünkü. Şöyle. O bir maden. Güzel. İki yolumuz var. Ben buradan gideceğim. Kesin bu maden tuzaklıdır.
Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Yok, videodayım. Şöyle geçiyorum, bakıyorum. Abi nerede? Benim dışarıya gitmem gerek. Sandık yok burada. Vallahi da sandık yok.
Abi varmış. Varmış vallahi da sandık varmış. Adam var mı peki? Yok. Şuradan sandığı alalım. Hem de iki tane var. Ha evet, Diamond Sword yapabiliriz artık. Bir tane şeye ihtiyacımız var. Şu pastayı da koy şuraya, birazcık açlığımız düzelsin. Yemiyoruz herhalde arkadaşlar. Tavuğumuzu yiyelim. üç dakikamız var. Evet, şarj bitme anı. Şarj bitiyor. Şöyle arkadaşlar. Nike Zoom verdi yani. Şöyle şöyle. Başka sandık yok değil mi? Vallahi da yok. Evet, bizim danalar geliyor. Evet, geliyorlar.
Kalça kemiklerimi kırdım sanırım. Kalça kemiğimi kırdım Metan. Açılmıyor lan. Hadi görüşürüz Ceylin.
Nefes almadan geldik.
Hadi. Sen adios.
Ee,
Biz burada kalıyoruz. Sen adios, biz burada kalıyoruz.
Sana kaç verdi kaç?
Videoyu çektin mi?
He? Sen kaç lira aldın?
video
Aa, sıçayım.
on lira mı verdin?
Hayır, yirmi verdim.
Videodayım beyler, affedersiniz ama.
Hani?
altmış lira oldu la.
Ay durun lan videoda. Çocuk. Allah'ım ya. Tövbe estağfurullah. Oradan buradan bahsetmeyin lütfen. Ayıptır. Açma oranı. Hadi oradan geç.
Oğlum adam adam gelmesin diye dua ediyorum, siz neyin derdindesiniz ya?
İnşallah gelir, amin.
Daha deminki maçı kazandım zaten.
Adam gelsin inşallah. Amin.
Amin inşallah.
Gebertin sonra <laughs> videonun içine edilsin.
Adam gelsin.
İnşallah gelir. Amin de amin. Aha deri.
Bir dakikam var. Deathmatch'e kalacağım. Diamond Sword yapmam gerekiyor.
Ne ne yapman gerekiyor?
Yok bir şey.
İyi, devam.
Diamond Smoke diyor. Ben de anlamadım.
<laughs> yirmi kat var la dostlar.
Onunla gidiyoruz. Şimdi bana Ozan Akman ot alıyoruz.
Oo.
Doğru.
Uzatma olta otuz lira.
Alıyoruz değil mi?
Adam bayramda alacağız diyorum abi.
otuz lira.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Ben bayramı zaten iki yüz üç yüz T L gidiyorum.
Bayrama neredeyse bir hafta kaldı.
yirmi hafta kaldı ya.
Efenesim var da güzel.
Efendim?
Terledim ya.
Yok.
Abisi abi adam geldi.
Lan çekil.
Anam
Adam geliyor. <laughs> Salak salak salak.
Meto.
Demir kafaya.
Meto.
<laughs> Kılıçlarına giriyor. Bomba atıyorum.
Meto.
Süper bomba.
Meto.
Al o bombaları götür.
beş, dört, üç, iki, deathmatch'e kalıyoruz arkadaşlar. Heyecanlıyım. Evet. Be Aa teke tekmiş. Abi teke tek. Abi yok.
Yo.
Yok yok yok.
Bir de niye
Abi de alamadım. Sıçtım sıçtım sıçtım. Abi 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 ölüyorum. Ölüyorum, yarım kalp yarım kalp yarım kalp yarım. Öl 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 geber geber öl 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 öl. Tek atabilir, attı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Yapacak mıyız?
İyi da dayandım. Bir dahaki, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.